Anlamda söylemiyorum.
Kazancı.
Efendime söyleyeyim yani sadece alabildiğimizden vergi alabiliyorsak bu vergi adaletsizliğini doğurur ve yaygınlaştırılması, tabana yayılması ve vergi adaletinin sağlanması gerekir. Bunun için de şeye dahil edilmesi gerekir, vergiye dahil edilmesi gerekir. Kayıt dışı ekonomi haksız bir ekonomidir, adaletsiz bir ekonomidir. Biraz evvel söylediğim gibi sadece alabildiğimizden alacağımız vergi vardır. Oysa şeyin dışında edebilir miyiz? Evet. Bunlardan da elde edebiliriz. Onun için kayıt dışılığı önlemek, vergiyi tabana yaymak, vergi adaleti sağlamak <clears throat> ve vergide de optimum bir noktayı bulmak lazım. Vergi hizmetlerinin çoğunu yapmamız mümkün olmaz. Çünkü şakır %90'ları buluyor değil mi? Sadece vergi gelirlerimiz %80'leri geçiyor.
%80.
Diğer gelirler çok önemli gelirler içerisinde. <clears throat> 75, 78, 80 milyon insan görevlerinden birisi, mükellefiyetlerinden birisi kazandığı nispette adil bir tarzda vergi ödemesidir. Bunu Türkiye'de en iyi ödeyenler de devlet memurlarıdır. Biz de ödüyoruz payımıza düşeni. Şeysiz, hatasız, son kuruşuna.